Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirdim. Bugünkü çekimlerden gelen yepyeni set görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. 58. bölüm çekimleri heyecanla devam ediyor. Kamera arkasından gelen oyuncularımızın muhteşem sahnelerinden muhteşem paylaşımları anında getirmeye devam ediyorum. Oyuncularımızın Instagram sayfasından paylaşımlarını sizler için videoma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Setten gelen birbirinden yeni 58. bölüm çekimlerinin kamera arkasından olan yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu çekimlerden olan yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.